Başlat.
Merhaba arkadaşlar, bugün takımlı koşu yarışı yapıyoruz.
Hep koşu yarışı diyorsun. Çünkü adını bilmiyorsun bunun. Evet. Başla. Evet. Zehra, sen ne kadar bitirsen de önemli olan takım olarak bitirmek. Evet, hemen gelelim. Ne yapıyorduk burada kızlar, yapalım. Diğer dörtlü gelsin hemen yerine. Bir kişi eksik orada. Kimdi Zeyn o taraftaki? Tamam, Zeynep. Burada da Rümeysa mı vardı? Hatice'cim otur. Evet, yapalım kızlar. Görüyorsunuz. Çök kalk, şınav, mekik. Ya Irmak, ayıp ya. Başla. Evet, çok iyi bir yarışma. Eyvah eyvah.
Hocam, bizim takımın uğursuzluğu mu var? Bir şey mi var? Ne oldu?
Ne oldu Rümeysa? Evet, hemen kızlar dört kişi oraya geliyor. Yaptıklarını resmileştirin lütfen. Deniz yaptır, Sibel yaptır, tamam mı dört kişiye? Yaptıralım buradakilere. Oradan seslenebilirsiniz. Hep beraber Rümeysa. Evet Zeynep. Hadi Zeynep. Hemen dört kişi. Sümeyye. Hatice. Erva. He. Koş.
Hocam, ben nereye koyacağım bu siyah? Kırmızıya mı beyaza mı?
Erva'nın koymadığı yere koy. Başla. Evet.
Böyle miydi, böyle miydi?
Olsun, güzeldi. Çok süperdi. Aslan, gel karşıya. Aslıhan ve Zeynep. Gelin ikiniz yarışıyorsunuz. Zeynep, bu tarafa gel. Şimdi Aslan hiç yarışmadı. Zeynep'ciğim, bu tarafa gel.
Aslan hazır mısın? İkiniz. Başla. Rümeysa bekle. Kızlar şimdi ilk çıkan grupta kimler yendi? Hep.
Hocam 1-1.
Sizden kim yendi?
1-1.
1-1 mi? Aslıhan olmadı mı? Tamam Zeynep onları getir buraya. Aslan tekrar al o beyazları. Rümeysa, Aslıhan'la yarışacaksın. Gel. Aslan iki kere kalkamadı kızlar. O yüzden Rümeysa gel. Hazır mısın Aslan? Başla. Yapabilirsin bu sefer Aslan. Sadece hızlı olman lazım. Hızlan. Aslan, Rümeysa o kadar şeyler yaşadı. Nasıl yetişemedin ya? Evet, biz şimdi son yarışımıza geçeceğiz. Burada kimin yenip yenmediği belli olacak. Ama Sümeyye bitirir misin videomuzu?
Hayır. Hayır hocam.
Bitiremez. Belki ileride. Irmak bitirir. Gel Fatma gel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Hocam vallahi hocam.
Fatma. Fatma'nın video fobisi var. Görüşürüz Fatma.